Merhaba arkadaşlar. Nar Yayınları'nın bana göndermiş olduğu kitapları sizlere göstereceğim. Nar Yayınları şimdiden çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Şehitler Tepesi diye bir kitap göndermiş. Yazarımız da Mustafa Özçelik ve bu arada on sekizinci baskısıymış. Arka kapaklarını sizlere biraz okuyacağım. Serdar Bey anlatmaya başladı. Savaşın bütün dehşetiyle hüküm sürdüğü yıllardı. Düşman adım adım ilerliyordu. Köyün erkekleri cepheye gitmişti. Köyde sadece kadınlar, çocuklar ve yaşlılar kalmıştı. Nihayet korkulan an gelmiş, düşman köye girmişti. Herkes köy meydanında toplayıp eziyet etmeye başladılar. Deden o yıllarda küçük bir çocukmuş daha. Düşmanı ilk kez böylesine yakından görüyormuş. Düşman komutanı Kur'an-ı Kerim'i eline almış. Bu mu kurtaracak diye ayağının altına almak istemiş. İşte ne olduysa o zaman olmuş. Dedem bir ok gibi fırlamış yerinden. Komutanın üzerine atılarak Kur'an'ı elinden almaya başlarmış. Sonra da nehre doğru kaçmaya başlamış. Bu olayı gören kalabalık kadın ve yaşlılar olmasına rağmen cesaretlenmiş ve askerlerle çatışmaya başlamışlar diyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir ikinci kitabımıza geçelim. Marka Benim diye bir kitap. Ee, yazarımızın adı İmran Aksoy ve bu arada beşinci baskısıymış. Arkayı biraz okuyalım. Arkadaşım sana söyleyeceklerim bitmedi dedi. Son bir sözüm daha var. Ondan sonra yerime oturacağım. Bilmelisin ki marka insanın giydikleri değildir. Yediği içtiği değildir. Oturduğu ev, kullandığı araba ya da telefon değildir. Takıldığı mekanlar hiç değildir. Biliyor musun? Asıl marka insanın kendisidir. Arkadaşlar burada çok önemli bir şey söylemiş. Biliyor musun asıl marka insanın kendisidir diyor. Çok doğru. Kazandığı başarılardır, kişiliğidir. Çevresindekiler tarafından sevilen ve aranılan biri olmaz, olmalıdır. Cenneti hak edecek işler yapmasıdır. Yine marka şahsiyet olmaktır önemli olan. Demir aldığımız limandan yelkenleri fora ettiğimizde gözlerimiz ışıl ışıl, kalplerimiz kıpır kıpırdır. Ve daha çok var. Hemen onları da hemen geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, Beyaz Ufuklara diye bir kitap var. Yazarımızın adı Yusuf Dursun ve bu arada bu da beşinci baskısıymış. Her gerçek bir hayalle başlarmış. Ve bu arada romanmış bunun türü. Bunun evet bu da roman. Bu da roman arkadaşlar. Evet, bir yandan bağın bahçenin içinde çiçek misali açan bir kız çocuğu. Bir yandan genç kızlığa geçiş süreci. Bir yandan beyaz ufuklara yelken açan hayaller. Bir yandan okuma tutkusu. Bir yandan çaresizliğin yürek burkan acısı. Bir yandan acıyı bal, hüznü gül eyleyen irade. Bir yandan türkülere, halaylara karışan sevdalar ve tertemiz bir aşk.
Diliyle annemizin ak sütü, üslubuyla şiir, kurgusuyla muziki tadında bir eser. Türk edebiyatının usta kalemi Yusuf Dursun'un gerçek bir hayat hikayesinden yola çıkarak kaleme aldığı bir gençlik romanıymış. Evet, bu da bir roman arkadaşlar. Şimdi diğer bir kitabımız arkadaşlar, Düşündüren Muhabbetler diyor. Ee, Bilge ile Hikmet diye bir kitap. Yazarımızın adı Mehmet Altıparmak. Hemen arkasını yine okumak istiyorum. Bilge ile Hikmet soru sorma ustaları, hayatı öylesine yaşayan değil, yaşadığı hayatta olan biteni anlamaya çalışan iki can dostu. Arayış içinde ve anlama çabasında iki kafadar. Soran, sorgulayan ve doğru cevaplara ulaşmaya çalışan iki berrak akıl. Okuyucuyu bilge ile hikmetin düşündüren muhabbetlerini okurken üçüncü bir kişi olarak bu muhabbete dahil olacaktır. Okuyucu da soracak, sorgulayacak ve anlama yolculuğuna eşlik edecektir. Bu muhabbette ebeveynlerin de çocuklara eşlik ettiklerinde hem daha zengin düşünce ürünleri ortaya çıkacak hem de hayat ve değerler üzerine birlikte konuşma imkanı doğacaktır diyor. Bu da böyle bir kitap. Çok güzele benziyor. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi son kitabımız Bir İncidir İstanbul diye bir kitap ve bu bayağı bir kalın. Ee, yazarımız Yusuf Dursun arkadaşlar. Bu da roman. yirmi yedinci baskısıymış. Bunun baskısı yazmıyor bu arada. Ee, İstanbul. Yalnız Türkiye'nin değil, dünyanın göz bebeği. Biz İstanbul'da yaşayanlar hazineler içinde birinci olan şehrimizi ne kadar tanıyoruz? Ya İstanbul'da yaşamayanlar bu cennet köşesi için ne düşünüyor? Hele de yabancılar. İstanbul'u ve İstanbulluyu hangi gözle görüyor? Elinizdeki kitap dünyanın farklı ülkelerinden beş çocuğun gözüyle İstanbul'un maddi ve manevi değerlerini gözler önüne seriyor. Her biri İstanbul'da farklı bir güzelliğin izini süren bu çocukların maceraları roman tadında bir başucu kitabı olarak karşınızda. Edebiyatımızın usta kalemi Yusuf Dursun'un anlatımıyla İstanbul'u yeniden keşfetmeye var mısınız diyor. Öncelikle sayfa sayısını söylemek istiyorum. Arkasında bu arada kaynakçaları da var. Sayfa üçü, üç, üç yüz bir sayfa. Bu sayfa sayılarını da söylüyorum hemen. yüz elli yedinci sayfa. yüz yetmiş dört sayfa. yüz yetmiş bir. Her bir kitabın arkasında kaynakçaları da var bu arada. Ve son olarak yüz kırk sayfa arkadaşlar. Evet, Nar Yayınları'na yine çok çok teşekkür ediyoruz bu göndermiş olduğu kitaplar için. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.